Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Böyle tablasında baba oğul birlikte çalışan Babacan adlı bir yere geldim. Bakın hemen orada ustamız bembeyaz giyinmiş bizi bekliyor. Şimdi gelin onun hazırladığı hem de uzun yıllardır insanlara yedirdiği dönerin tadımını yapalım. Ne diyoruz? Kahveleri alın gelin, videonun keyfini çıkartın. Hazırsanız videoya başlıyoruz. Yahya Usta kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun abi, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk, hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Allah razı olsun.
Nasıl işler güçler?
Allah'a şükür. İşlerimiz çok şükür çok iyi. Hamdolsun.
İnşallah daha iyi olsun diyelim.
Amin. Cümlesine içinde de bizler abi.
Şimdi dönerimizi yemeye geldik Allah'ın izniyle.
Hoş geldiniz abi.
Şöyle öncelikle bir döneri göstermek istiyorum.
Hoş geldin.
Ustam dana mı kuzu mu?
Dana abi.
Dana kullanıyorsun.
Dana eti abi.
Ama böyle sanki tepesine de kuyruk yağını koymuş gibisin.
Kuyruk yağı abi.
Kuyruk yağı.
Kuyruk yağı bu iş.
Sen yağı seviyorsun, sadece tepesine değil.
<laughs> Yok.
Sanki böyle aralara da koymuşsun. Göster bize onları.
Şimdi bu kuyruk yağı bu işin yani dana olduğu için abi olmazsa olmaz. Hani biz bundan önce tabii ilk başladığımız seneler yirmi bir yıldır biz buradayız abi.
yirmi bir yıldır.
yirmi bir yıldır.
Maşallah, inşallah böyle otuz birler, kırk birler, elli birler olsun.
Nasip nasip diyelim abi.
Neredeyiz İzmir'de? Bir yeri tarif edelim.
İzmir Bayraklı Manavkuyu'dayız abi.
Bayraklı.
Manavkuyu iki yüz seksen iki sokaktayız abi.
Bu kadar. Böyle sokak arasına girince zaten sizi görürler.
Bu kadar.
Şöyle ben geriden göstereyim. Aslında burası bir dükkan. Ama önünde böyle o tezgahı, o havayı bozmamak için hala bu geleneği, bu kültürü devam ettiriyorlar.
Aynen.
Amcacığım nasıl işler güçler tekrardan sorayım.
Allah'a şükür işimiz güzel. Allah razı olsun. Sizden de Allah razı olsun.
Et döner yapıyorsunuz. Baba oğul birlikte yapıyorsunuz.
Evet.
Baba oğul beraber yapıyoruz abi.
Maşallah.
Abim, ben, babam. Daha abim de burada. Abimle beraber hani.
Burası o zaman bir aile işletmesi.
Aile aile gibi düşünelim abi.
Yaklaşık bir porsiyonda kaç gram et döner veriyorsunuz?
seksen gram abi. seksen gram yani yarım ekmek dürümde seksen gram.
seksen gram. Böyle terbiyesinde herhangi bir soğan suyu, işte başka bir şeyler var mı?
Soğan.
Baharatlar var mı? Karabiber kullanır mısın?
Karabiber. Tabi tabi.
Et dönere yakışır değil mi?
Tabi. Karabiber. Tuz.
Tuz. Bu kadar mı? Bir de kuyruk yağı.
Kuyruk yağı.
Bol, so bol soğanı var terbiyesinde.
Bol soğan. Şimdi terbiyesinde soğan olduğu gibi bir de böyle içerisine koyuyorsunuz.
Tabii, tabii.
Orada domates, e, kuru soğan, maydanoz ve biber var.
İste evet. İsteyene soğan, istemeyene domates oluyor.
İzmirli nasıl seviyor abi döneri? Ne ister yani?
İzmirli.
Nasıl ister? İçinde ne olsun ister?
Şimdi e, çok güzel bir soru sordunuz abi de. İzmir'de, İzmirli abi soğan yemez yani.
Soğan yemez.
Yağsız sever. E, tabii yağsız sever.
Yağsız sever. E sende yağ var. <laughs>
Yağ var ama bak gelir abi. Yağları ayırdığım müşteriler var ama yağ olmasın. Şöyle yağı ayırırım böyle.
Allah Allah. Ya yağsız döner mi yenir ya? Böyle bir şey var mı ya?
Yağsız döner yenmez ama Öyle abi.
Ustam'a ben sormak istiyorum. Şimdi babamız bilir. Eskiden de mi böyleydi abi?
Eski.
İzmirli yağ yemez miydi?
Eskiden hani eski insanlar yiyor ama yeni nesil pek şey yapamıyor.
Yemiyor.
Bak şuradaki yağlar hiç gözükmüyor. Adam geldi gördü ya ben yağlı yemem dedi.
E peki yeni nesile sorun bakalım. Kola içmiyorlar mı? Gazoz içmiyorlar mı? Pizza yemiyorlar mı?
O o o ayrı abi.
Burger yemiyorlar mı?
O o ayrı.
<laughs>
Birincisi şu yağ doğal yağ abi. İnsanı hasta etmez yani. Bu
Sade değil mi bu?
Evet.
hayvandan gelen doğal yağ abi.
Kuyruk yağı şifadır.
Ha.
Evet abi ama hani böyle bir o başımızdan şey bile geçti yani hani e, geldi müşteri arabayı park ederken ya beş tane yarım usta yap dedi.
Böyle abi. Dönerimizin pozisyonu bu.
Ben de tamam dedim. Geldi beş tane yarım hazırlarken bir baktım kalsın dedi.
Neden? Yağı mı görmüş?
Abi dedi, abi dedim tamam kalsın da dedim sebebini öğrenebilir miyim? Ya dedi döner dedi yağlı. Dedim tamam abi o zaman kalsın. Hani biz kendimizden tereddüt hani tezgahtan üstümüzden başımızdan kılık kıyafetimizden dolayı mı? Ama yok dedi döner yağlı. Dedim tamam döner yağlıysa abi sorun yok. Yani yağlı döner yiyilmiyor abi. Ha şimdi kendi bilen adam geliyor sırf bu yağdan kesiyor hani. Yağdan kesiyor geç.
Tam işte ben öyle diyecektim. Benim etim, et dönerim yağlı olabilir. Ben bir porsiyon şöyle hazırlanmasını bir göstermek istiyorum yavaş yavaş.
Tabii ki.
Sen kesiyorsun.
Yarım, dürüm. Evet ben kesiyorum.
Baba burada bekliyor.
Baba orada hazırlar abi.
Baba tezgahı oğluna bırakmış, kafa rahat.
Evet, evet, aynı.
Yo bırakmadı abi.
Bıçak sağlam adamda.
Abi bırakmadı tezgahı da.
<laughs>
Tezgah vermiyor abi.
Yok, tezgahta da bıçağı bırakmış sana.
Gel.
Bıçak sende. Şimdi gösterelim abi, bir yarım ekmek yapabilir miyiz?
Abi
Yarım, bir yarım.
yarım çıkar abi.
Ekmekleri dolapta saklıyorsunuz.
Evet, aynen.
Şöyle ben göstereyim. Burada domatesleri var, kuru soğanları var, maydanozları var. Burada acı isteyenlere acı biber var.
Acı biber var abi.
Saat kaçta servis başlar?
Saat on birde servisimiz inşallah hani on bir bir aksilik çıkmadığı sürece on birde servisimiz başlar abi.
on birde. Bak baba ne yapıyor? Bak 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 bak. Altta var ya. <laughs> Biz konuşurken. Vallahi elinize kolunuza sağlık.
Ekmeği yumuşatıyor.
Ekmeği hem ısıtıyor hem de yağlıyor. Hani ben yağlı
Evet, aynen.
Evet abi.
istedim ya.
Evet abi. Bak size şuradan biraz daha yağ kesiyorum.
Bak sen de o yağları bana kes böyle.
Yağ kesiyorum abi size.
Tamam, ben bu parçaları istiyorum.
Tabii siz o parçalar sizin abi.
Tamam.
Yavaş.
Yaklaşık kaç gram demiştik kişi başı?
seksen gram falan abi.
seksen gram.
Evet abi.
Tamamdır.
seksen altında değil, doksan falan da oluyor da
Tamam.
Abi.
yani şeydir. Rahat doksan olur.
Minimum seksen gram yani.
Minimum.
Tamamdır.
Hani burada
Abi eline koluna sağlık.
Dönerin bu.
Şimdi ben buna kuru soğan isterim. Niye? Çünkü döner yakışır.
Dur az bir şey de atalım.
o torpil olur ama abi.
Döner sever. <laughs> Soğan istiyorum.
Tam bu tabi bu çok güzel.
Soğan istiyorum.
Ha sen
Maydanoz da istiyorsun.
Maydanoz da istiyorum.
Tamam abi.
Ama domates sadece iki tane dilim yeterli.
Çok güzel. Aslında hiç hiç de olmasa iyi ama acı atayım mı?
Ekmeğimizi ıslatmasın. Bu kadar yeter. Atalım.
Tuzu serptik. Bunun sosunda tuz var mıdır? Yoksa yok, siz
Var.
Tuz, tuz, tuz illaki var abi.
ekstra mı ekliyorsunuz?
Hani burada tuzu istemeyene de tuzsuz. Hani tuz atma diyor soğana, domatese atmıyoruz. Hani hasta, tansiyon hastası olan oluyor ama buna tuz atmam lazım abi. O herkes tuzsuz yemiyor abi.
Burada da ısınıyor.
Doğru.
Güzel böyle.
Orada da ısınmaya devam ediyor. Ekmek olarak dikkatimi çekti. Ustam bana somunda yaptı ama ustam şurada yukarıda bir ekmek daha var. Onu gösterebilir miyiz? Gelenler ondan da isteyebilirler.
Lavaş, lavaş o
Gösterelim onu da. Yapmayalım ama ekmeği gösterelim. Şöyle tekrardan ben dönerci göstereyim.
o lavaş dürüm olarak, hani dürüm.
Dürüm olarak.
Bu. Bak sizin söğüşün aslında ekmeği bu değil mi? Söğüşe de bundan kullanıyorlar.
Bu söğüşün bir ufağı biraz daha kalın olur
Bir ufağı.
Evet.
abi.
İsteyen dışarıdan gelenler bundan da yaptırabilirler.
İsteyen dürüm istiyor, isteyen yarım ekmek istiyor.
Buna da yapabiliyorsunuz.
Böyle de tabii buna da yapabiliyor.
Peki fiyat değişiyor mu? Fiyatı ne kadar?
Fiyat şöyle izah edeyim abi. Yarım ekmek tek dürüm on sekiz lira.
on sekiz lira.
üç parça çift dürüm yirmi beş lira. Hani bunların içini zaten yarım ekmeğe koyduğumuzu üç parçaya koyarsak soğan domatesi.
Ver onu.
Onun içlerine buçuk porsiyona yakın abi tutuyor. yirmi beş lira. Aynen bu şekilde oluyor.
Elinize kolunuza sağlık. Müsaadenizle ben tadıma geçeceğim.
Estağfurullah.
Amcacığım senin de ellerine kollarına sağlık.
Allah razı olsun.
Böyle arkandan arkandan nice nice güzel insanlar bırakıyorsun.
Sizin de ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Oğullarına bu işi öğretmişsin. Ee, sen de inşallah sağlıklı uzun ömürler olsun.
Evet. Cümlesine içinde de bize. Cümle ümmeti Muhammed'e içinde de bize.
Amin diyelim. Tadıma geçelim. Hadi bakalım.
Buyurun.
Tadıma geçiyoruz.
Abi soğan domatesi.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi İzmir'de güzel bir döner yemeye geldik demiştik. Artık son anlar, böyle tadım yapacağız ve video kapatacağız. Ondan önce söylemek istediğim bir şey var. Çok güzel çalışıyorlar. Böyle baba oğul yan yanalar, tezgahta birlikte çalışıyorlar. Baba bıçağı oğluna teslim etmiş ama yan tarafta hala tezgahın başında duruyor. Paketlemeye, yardım etmeye devam ediyor. Şimdi fiyatını içeride söylediler. Ben bir hatırlatma yapayım. on beş T L çeyrek ekmek, on sekiz T L yarım ekmek. Birazdan tadına bakacağım.
Yanında soğan domatesi var mı?
Hmm.
Yanında soğan domatesi var. Burada kimde var? Oradaki abi
Odun ateşinde olsa
Abi sende de mi yok?
inanılmaz bir aroma ve kokuyla belki de sizi çığırınızdan çıkartabilecek bir et döner ama sadece buradaki eksik durum tüp kullanıyorlar. Tüp de ateşte pişiyor ama eğer bu meşe odununda pişse mükemmel olabilirdi. Somun ekmek gerekildiği kadar iyi ısıtıldı bence. Ben yağlı istedim. Şu an işte et yağlı diye bir yorum yapmayacağım ama siz gelirseniz şöyle bir seçenek var. Yağsız isteyenlerin yağını ayıklayıp usta kendisi söyledi. Yağsız et de verebiliyorlar. Haberiniz olsun. Peki neredeyiz onu da söyleyeyim. Biz İzmir'deyiz. Böyle gökdelenlerin ön tarafındayız. Arka tarafı gökdelenler. Burası Bayraklı. Böyle sokağın içine girer girmez zaten kokuları takip edin. Sizi tablanın önüne kadar getirecektir kokular. Şimdi müsaadenizle bu dönerden bir ısırık daha almak istiyorum sizler için.
Ayranla birlikte çok güzel giden bir yarım ekmek döner. Fiyatı on sekiz T L. Şimdi ben fiyatı hakkında şöyle bir yorum yapacağım. Et fiyatları bu tür esnafları bugünlerde çok zorluyor. Zaten İzmir'in gurmesi buraya geldiğinde fiyat daha uygunmuş. Ne kadardı önce? on beş liraydı. Son etlere gelen zamlardan sonra on sekiz T L yapmak zorunda kaldık dediler. Ben artık burada videoyu bitiriyorum. Lütfen siz de gelin burada bu et dönerin tadına bakın. Böyle ben kanal logosunu ortaya bırakıyorum. Yukarıdan aşağıdan sağdan soldan bu büyük aileye siz de mutlaka katılın. Hoşça kalın, mutlu kalın. İzmir'siz, dönersiz kalmayın.